Çok şey yaptık.
Bıldırcın.
Şöyle sadece fotoğraf çektirmek için yaptık bunları. Getirdik şöyle.
Bu av sezonunda
Ölürüm.
Evet.
Eylül'de mi? Eylül zamanı.
15 kısım.
Abi ölürüm içinden birkaç tane çalması. <laughs>
Sadece DJ'lere.
Ne?
DJ'lere sadece.
Abi ben o zaman yayına başladım zaten, sana denk gel.
<laughs> Hemen DJ.
<laughs> Sana denk gelmemiş olabilir abi.
Sen kimsin? <laughs> Tanıyalım.
<laughs> Ben DJ MGFB.
MGFV. Güzel. Biz de Sayalar dinleyicisi Bıyıklı.
Şenol amca.
Şey mi?
Şenol Bıyıklı.
Şenol Bıyıklı.
Necmettin'in abisi.
Necmi'nin abisi mi? Ha, Necmi'nin abisi.
Neco'nun abisi. Evet.
Ha, bunlar kalsın Zafer.
Tamam.
Çok güzel. Çok zahmet etmişsiniz.
Ya ne zahmet.
Çektim Çektim o kadar içime çektim be.
Çek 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 çek. Çek çek çek.
Var mı bir şey yok.
Aa, çok zayıf gözüküyorsun.
Sıfır bir adam ben.
Ay bir alırsın hadi.
Nerede bir adam?
Orada.
Var mı?
Var. Hadi.
Dur şu yukarıya bir gidelim bakalım. Gel bakalım Gökhan, gidelim kuşları nasıl kaldırıyorlar diyor. Acele yok. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Daha gelecek insanlar var. Yolda bir sürü misafir var. Acele etme. Tamam da hiç kimse gelmedi. Peki bu yani. Hiç kimse gelmedi. Şu an gelecek bir sürü insan var. Yavaş sakin. Şimdi bana bak. Acele acele mi?
Gel alalım. Yalan. İnanmıyorum. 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 Vallahi getirdim.
Bilseydim ben de getirirdim.
Vay. Şimdi fotoğraf çektirmek serbest. Gel.
Fotoğraf çektirmezsen şimdi.
Buluculara fotoğraf çektirebilirsiniz.
Evet, evet, özellikle ben çektirmem lazım.
Evet, özellikle. Benim çünkü habire yolluyorsun, habire yolluyorsun. Abi. Kızım ver bakalım anahtarları.
Bir fotoğraf makinesi oldu.
Aa bizim kamera çekiyor. Arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarları bende.
Şenol. Şenol Bıyık.
Öyle mi?
Yeğenim. O da Almanya'dan geldi.
Maşallah bıyıklar sayaları kapadı.
Bıyıklar.
Kim fotoğraf çektirecekse gelsin.
500'ü geçtik biz.
Tamam geliriz abi. Gel gel burada araba gel.
Sülalece buralıyız abi.
Ama sen maşallah
Yok abi.
O fotoğrafı kaldır oradan mı?
Yok o benim şeyim. Sulu boya.
Yağlı boya.
Sulu boya.
Sulu boya. Sen mi çizdin?
Yok ya. Bilgisayara diyorsun sulu boya çekmek şey o kadar.
Ha, ben de yapayım bakayım bilgisayarda hem sulu boyayla yaptım bakayım resmini.
Abi ellersin değil mi sen? Kasaba gerek yok sana ha?
Hani niye geldin? Aga bir akşam nasıl bir attı kafa. Ulan Aydın'la konuşuyoruz. Bir işte abi balık bak bak balıklar hazır. Yarın kanıma girmeyin bak geçen sefer Tahir'i araymışız sen.
He?
Tahir'i.
Tahir'i mi araymış? Ehe. Telefonu yok ama görünce konuşur. Söyle.
Eniştem bana kuru ekmek yediriyor her sabah. Yağlı ekmek bir de üstüne biber sana.
Bir dakika sana gene.
Ya söyleseydiniz ben size şöyle bir pilav kavururdum. İçine bir tavuk alırdım. Şey yapardım.
Mevlüt vardı. Mevlüt'ten tavuk şey pilav mı alsak? Nerede var Mevlüt? Ramiye var nerede?
Yemekli valla. Pilavlı mı? Nerede ne yemek var her şeyi biliyoruz ki öyle.
Tasarruf kızım sen anlamıyorsun.
Bugün
biz onları başka şeylere harcadık paraları.
Et var diye burayı çektim. Biraz sonra pilav yiyeceğiz. Oradan düğüne geçeceğiz.
Pastası.
Ezgi mi?
Vallahi baba çok iyi olur. Çok tatlı bak. Pasta pasta pasta. Evet. Vallahi baba ben bir tek şey yedim. Vallahi.
Bu akşam?
Vallahi baba az kaldı.
Aç kalanlar abi. Bunlar yetişmiyor.
Devam ediyorsun değil mi?